Lan Mafia iki bağlantısı bundan mı geliyor? What the fuck is this? Ne? Nasıl lan? Harbi garip de. Şu an arkadaşlar Mafia'yı bitirdim. Mafia Definitive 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 ne? Definitive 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 Edition'ı bitirdim, evet.
Konuş artık.
Çok güzel bir oyundu. Gerçekten bütün dakikayı hak edecek bir oyundu bence. Oyuna gelirsek Mafia'nın Mafia bir diye bir oyun var. Eskiden çıkan bir oyun ve çok hantal. Oynanması bu yılda çok zor bir olan bir oyun. Ve on üç Hangar Mafia'yı tekrar elden geçirip düzgünce oyuna sadık şekilde tekrar yaptı. Ve çok güzel yapmış, yalan yok harbiden. Çok güzel dizayn etmişler, karakterler, oynanış, grafikler falan harbiden güzel yani. Bu döneme, bu dönemde bile oynanabiliyor yani. Ne zaman çıktı bilmiyorum ama çok güzel grafikler yapmışlar. Harbi oynarken çok iyi oyundu yani. İlk defa böyle mutlu hissettim oynarken. Çok çok güzel bir oyundu. Ve ben bunu oynadım. Şu an bitti. Söyleyeceğim çok şeyler var. Oyunda oynanış çok güzel. Araba sürüşler bence güzel yerine göre. Çok hantal değil. Ama iyi bir araba sürüşü vardı, araba mekanikleri. Mesela eski tarz ya bin dokuz yüz yirmilerde mi otuzlarda geçtiği için o tarz arabaları çoğunlukla görüyoruz. Finalde nasıl oldu biliyor musun? Final böyleydi. Final sahnesindeyiz, ben böyleyim. Ne? Ne? Nasıl falan diye. Mafia iki biliyorsunuz diye düşünüyorum. Mafia ikide karakterlerimizin bağlantısı burada başlıyor yani. Mafia birde ki finalde aslında Mafia ikiye bir başlangıç şeyini gösteriyor, gönderiyorlar. Güzeldi ya. Şimdi oyunun ilk şeyine gelirsek biz bir taksiciydik bu arada. Bizim ismimiz Tommy. Taksiciyiz, normal bir taksiciyiz ama kader bizi mafyalarla tanıştırıyor. Gece şey yaparken mafyalar bizim arabaya biniyor falan filan işte böyle olaylar başlıyor ve biz artık mafya şeyin içine girip orada şey yapıyoruz. Oyunda çok güzel olan şeylerden birisi oyuna başladığımızda, oyuna girdiğimizde böyle bir yüklenme ekranında karakterimizin duruş, duruşu var, tamam mı? Onu siz de oynarken görürsünüz. Bizim karakterimiz taksiciyken normal bir şekilde duruyorken, mesela bu da çok güzel bir detay bence. Kameraya bakıyor ve bekliyor böyle loading ekranında işte. Ama sonlara doğru artık biz harbi böyle mafya işlerine girmeye başladığımızda karakterimiz daha karamsar, elinde silah tutan tutmuş bir şekilde bekliyor. Bu da çok güzel bir detay bence oyunda. Oyunun çok güzel bir yanlarından birisi bence araba sürüşü çok güzel. Mükemmel değil. Çünkü bazı yerlerde sinir krizi geçirebiliyorsun ama hikaye akışı çok güzeldi. Böyle sanki film izliyormuşsun gibi bir grafiği var bu arada. Film izliyormuşsun gibi. Her olayı tek tek görüyorsunuz arkadaşlar. E, ihanetler olsun ya kardeşlik olsun hepsi tek tek görüyorsunuz. Bu da oyunu bence zevkli kılan bir unsurdan birisi. Yani ben, ben olsam oynarım yani. Ve size de tavsiye ediyorum, kesinlikle bu oyunu oynayın. Kötü diye bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bence bu oyun hak ettiği değeri bu oyunun alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Mafia bire sadık kalmaları iki K'nin gerçekten iyi bir iş çıkardığı anlamına geliyor. Kalkıp da ne yapabilirlerdi? İçine sıçabilirlerdi. Para göz yapabilirlerdi. Ama yapmamayı tercih ettiler. Ama bu kadar gerçekten bunu yaparak benim gönlümü kazandılar. E, sürüş mekaniği olsun, şey olsun. Sadece birkaç sıkıntılara değinirsek arkadaşlar. Polisler. <laughs> Polisler çok hızlı pes ediyor. Yani oyunda böyle bilmem ne yapıyorsun, dünya böyle gidiyorsun, ülkenin en büyük adamını öldürüyorsun. Polisler şöyle işte biraz kovuluyor falan, sonra şey diyor. Arkadaşlar adam kayboldu, aramaya bırakın. Bu.
Polislerin şeyi bu. Biraz sıkıcı bir durum. Oyunda bir sürü bir sürü olayları görüyorsun. Şimdi tek tek anlatırsam spoiler'a girer. Ama onun dışında gerçekten mimikler, hareketler, yüz ifadeleri falan çok güzeldi. Ben bunu tebrik ediyorum yani. Mafyayı oynayın, oynattırın. Hem hikayesini öğrenirsiniz hem de şey. Ben burada hikaye incelemesini yapmıyorum ama biz bir Tommy'yiz. Biz taksiciyiz. Sonra mafyaya bulaşıyoruz. Dıt dıt sonlara doğru artık anlarsınız diye düşünüyorum. Kısacası bu arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Onun üzerinden onluk bir oyun değil tabii ki. Ama onun üzerinden yedilik ve sekizlik bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hikaye konusu da güzel bence. Karakterler anlatışı, silah kullanımı falan her şeyle çok güzel bence. Çok böyle kardeş diyebileceğim insanlar oldu mesela. Şey Paul, Sam. Ah, spoiler vermeyeceğim ama Sam ağzına sıçtı mı Sam'i bu arada. Oyunda kaşlar maşlar çok garip bu arada. Çok hoşuma gitti kaşları. Neyse işte ya. Güzeldi. Bizim Tommy aslında hiçbir zaman katil derecesinde vicdansız bir adam değildi. Her zaman vicdanıyla düşünen bir adamdı. Mesela ihanet eden bir adamı bile ne kalkıp öldürmüyordu. Çünkü yaşanmışlık namına öldürmüyordu. Çünkü o iyi bir adamdı Tommy. Tommy iyi bir adamdı. Hayat bunu kötüleştirdi diye düşünüyorum ben. Sonra Sam'in pezemekleri, işte oyunun sonunu falan gördük yani. Oyun sonunda ben şöyle oldum. Ne bizim mafya adamlar falan dedim böyle. Harbiden güzeldi. Oyunu oynattırın. Oyun kaç lira bilmiyorum ama yani bence max iki yüz elli liraya kadar okey. iki yüz elli lira al, üstüyse almaya gerek yok bence bu oyunu. Çünkü gerek yok. Şimdi Mafia ikiyi oynamıştım. Mafia iki biliyorum ama Mafia iki bir oynayıp onu da böyle bir değerlendirmesini oynanır mı abi diyebileceğimiz şekilde söylerim size. Bu arada oyun on saat sürüyor. Hikayesi on saat sürüyor. on iki saat oynadığıma bakmayın. Burada on iki saat yazıyor bu arada. on iki saat oynamadım. Oo, kırk dolar ne?
Oha!
kırk dolar ne? Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? kırk dolar kesinlikle hak etmez bu arada. Kesinlikle kırk dolar verilmez. Türkiye için diyorum bu arada. Yurt dışında yaşasan ver abi. Dolar para mı? Ama Türkiye için kırk dolar verilmez. Çünkü niye verilmez? on saat oynayacaksın ve kırk dolar. Gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Ha zenginsen para işinde böyle yüzüyorsan bence kırk dolar verilebilir diye düşünüyorum. Ama bakalım burada var mı? Epic Games'ten bakıyorum şu an. Mafia. Mafia Trilogy varmış. Bakalım. üç yüz yetmiş lira. Çok iyi bir fiyat bu arada. Bence üç yüz yetmiş lira kesinlikle bu oyuna verilir. Hem biri alıyorsun, hem iki alıyorsun, hem üçü alıyorsunuz. Epic Games'ten indirimi bekleyip bu oyunu alabilirsiniz bence. Çünkü bence harbiden MafiaSerisi oynanabilir. üçü bilmiyorum. üçü şu an asla oynamadım. biri biliyorum, ikiyi biliyorum. üçü tam bilmiyorum. biri daha yeni bitirdik. İyi ki de oynamışım bu arada. İyi ki de Mafia bir oynadım. İyi ki Mafia bir oynadım. Size tavsiye ediyorum. Eğer oynama gibi bir düşünceniz varsa ve kütüphanenizde varsa kesinlikle Definitive Edition'ı oynayın. Orijinal oynayın. Orijinal cidden çok zor bir oyun. Diyeceklerim bu kadar. Tommy adamdır, gerisi yalandır. Paul da adamdır, gerisi yalandır. Çünkü adamlar en başından beri bir kuralları vardı. O kuralları artık sonlara doğru çiğnediler bizim mafyalar. Ve bunlar da artık bunlara karşı bir direniş mantığında kurtulmak açısından bir şey yaptılar ama Sam Şerro ya Şerro.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah umarım iyi anlatabilmişimdir. Oyunu bitirdiğim gibi böyle bir anlatma şeyime geldim. Harbi oyunun oynattırın. Gerçekten güzel. Karakterler, duyguları çok iyi yansıtıyorlar. Finali de çok güzel. Oyun da çok güzel. İyi ki de remake'i çıkardı. İnşallah Mafia dört diye bir şey çıkarırlar ve oyunu şahlandırabilirler diye düşünüyorum. üçü hiç hiç saymasınlar. dört ile yolumuza devam edelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Enis Kirazoğlu'nun dediği kadar da varmış bu arada. Mafia bir güzel bir oyun. Hadi görüşürüz.